Semiha abla nereye gidiyor?
Eve.
Gel gel, şu ineklerimi sağsın, anam evde yok.
Beni ablam arar ya.
Ben ararım abla, Melek yenge gel.
Kızlar bana sabahtan beri git.
Kızmaz kızmaz gel.
Geziyordum ben sabahtan beri, kaçtım ondan.
Olsun bir şey, bir şey olmaz gel.
Haberi yok. Anan yok mu?
Anam yok evde.
İnek beni deperse?
Tepmez gel.
Vallahi.
He he.
Tut sana ineğin arka ayaklarını.
Tamam.
Sen niye sağmıyorsun la?
Ben makineyi takamayayım, işim var.
Sen Sabri'sin ama Sabriye olacakmışsın da. Ne buna mı sağacağım la? Ben kaç senedir sağmadım la inek. Ana Sabri'nin evi de güzelmiş ha. Vallahi şu çocuk bir evlenseydi.
Eğim, eğimin, eğimin içini görsen daha güzel.
Görürüm la, bakarım evin içine.
Ha git bak, çek telefona.
Telefon yok üstümde la. Bakayım mı? Anam nerede la?
Anam da evde.
İyi hadi sen de gel la haydi. Haydi haydi. Ben nereden bileyim nerede var senin evin? Dur panik yapma. Hani annen nerede la?
Yok yok.
Ha evde yok.
Ha yok.
Ha güzel evin güzel. Güzel güzel.
Gel.
Çok güzel. Oraya mı geleyim?
Ha ha.
Hani neredesin la? Ana vallahi güzelmiş Sabri kardeşim evi. Oh kocaman. Maşallah bir hanım lazım sana vallahi şöyle. İnşallah hayırlısıyla everirik seni.
İnşallah amin.
Vallahi. Ana iyi iyi. Çok güzel.
Karısız ev bu kadar.
Ha hanımsız de.
Hanımsız ev evet.
Ha. Bu kimin la?
Sana sağ bilirim ha. <laughs>
Yok ben istemiyorum istemiyorum. Şaka yaptım şaka. İyi hadi çıkalım. Ana paspas eski zaman paspası görüyor musun? Ne güzeldi bunlar. Vallahi baksana. İyi hadi gel. Kocamanmış la evi. Güle güle otur inşallah. Ana Sabri ben sana kızgınım kardeşim ha. Sen geçen gün bana şey yapmadın, süt ver dedim sağ yolda da. Bana sağ tutturmadın yine la.
Şimdi saçta gel.
Bu, bu kadarcık mı oluyor? Küçük ya la o.
Yok. Büyük büyük kova vereceğim. Dedim getir.
Ha verecek mi? Bana bak vallahi tekniklerse seni öldürürüm. Ay maşallah. Ana bu öküz mü la?
Ha ha öküz.
Anam ne güzel maşallah oğlum. Oy. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel. Çantamı nereye bırakayım Sabri kardeşim?
Ha buraya Simha.
Ay.
Ana! Geçen gün görmüştüm ya adam bunları. Hangini sayacağım la?
Al.
Vallahi Sabri bana tekniklerse.
Yok yok.
Emin misin la?
Ha, gel. Geç abi tarafına.
Vallahi. Nereye geçeyim?
Gel gel abi buradan sağ. Gel.
Yok buradan sayayım la.
Yok yok buradan sağ.
Ters mi oluyor?
Ha ha.
Sen onu niye tutuyorsun la? Vurur mu bana?
Yok yok gel.
Ana korkuyorum lan.
Gel. Korkma.
Ha. Kızım. Sarı kız. E bak seni öldürürüm çocuk bana tekmek mekmek atar. Sen elle önce memesini. Vallahi sen elle.
Hay hay.
Ha. Lan ayağı niye öyle duruyor?
Yok dur dur yok yok.
Vallahi Sabri korkuyorum Allah canını.
Sağ Semiha abla korkma.
Gel kızım, kızım. Sabri.
Korkma korkma Semiha abla.
Vallahi.
Aha, gerçek.
Sen sen al bir süt. Sen bir süt al. Heh. E manyak sen sağ yanında bana niye sağ tutturuyorsun la?
Gel.
Kızım.
Ben işim var, bir yere gideceğim de sen sağ da al.
Ha. İyi, iyi bak sağya biliyor musun?
Ha ha soruyor.
Ana. Elime iyi bak elime.
Ben de mi öğreneyim?
He ben çok sağdım önceden ineği.
Tamam bir daha makineyi takmayayım, elle sağacağım.
Ha sen beni hepsi sayılıyor değil mi?
Ha ha.
Şey yapmaz değil mi?
Yok yok korkma. Sen bir tanesini de gider.
Ana vallahi iyi ki çağırdın la, özlemişim yemin ederim.
Giderken götür bir tanesini de.
İner mi?
Evet.
Ay yerim olsa vallahi alırım ki Sabri kardeşim. Ana yok kızım yok. Dur aşkım dur. Ay müsaade ediyorlar, ayağını vallahi arkaya aldı görüyor musun? Hayvanlar ne kadar akıllı yemin ederim. Sessizlik oldu. Dur kızım dur. Dur aşkım dur kızım dur. Maşallah. Ay vallahi Sabri Allah razı olsun la. Sen hep beni çağır la böyle.
Tamam. Gel yarın akşam da gel.
Tamam.
Semiha ablam bu işi yapıyor.
Yapıyorum la, ben beceririm her işi la.
Evet.
Vallahi ben
Gerçekten maşallah yapıyor.
elime bak elime. Sabri kardeşim.
Bakıyor.
Bak iki elimden sağıyorum.
Evet. Güzel.
Ablam delirmiştir, beni aramıştır bugünden beri.
Arar Sabri'nin ineklerini sağdım dersin.
Ana ne kadar zevkli vallahi. Param olunca ileride ben de evim olursa böyle bahçeli. İstanbul değil de. İstanbul'da zor oluyor.
Evet, köyde bakarsın.
Maşallah maşallah.
Gel oğlum, hoş geldin. Semiha ablan gelmiş inekleri sağmaya bak. Gel. Tamam danaya demeyin hadi. Beri gel yanıma gel.
Ah, anam anam.
Ay. <laughs> Oğlum gel.
Ana o süt gideceğiz diyorlar.
<laughs> Oğlum yanaşma be.
Uy. Korktum ya la.
Kork danayı korkutma yine abi, kaç.
Kaç kaç oğlum kaç.
Kaç, ineği senden sütü döktürecek.
Hı.
Kaç oğlum kaç.
Lan oğlum git. Dana rahatsız ediyor.
Eren gelme gelme.
Lan. <laughs> Vallahi korkuyorum Sabri kardeşim. Beni inek tepeler yemin ediyorum ha.
Dertmez dertmez. Benim ineklerim akıllı.
Vallahi maşallah.
Sabuna çekmiş.
Aynen uysallar. Kızım. Kızım. Oy yerim ben seni, yerim yer yer. Bu meme de bitti Sabri kardeşim. Aha dördüncü memeye geçeyim. Sabri.
Efendim?
Sana bir soru. Hemen cevap ver. Bayanlarda iki tane, ineklerde dört tane. Ne bil bakalım. Ne?
Neymiş?
Söyle. Söyle. Söyle.
Bacak.
Sen?
Ben bacak diyorum.
Sabri bak çocuk bildi görüyor musun? Sen hemen söyleyemedin.
Ben söylemek istemedim.
Çünkü aklından başka bir şey geldi.
Yok. <laughs>
Seni seni çakal. Çakal seni.
Söylemedim.
Sabri kardeşim bir damla dökmedim yere vallahi.
Maşallah maşallah.
Bak iki de ikisini birden sıkıyor.
Maşallah. Sen bu zamanadan geç kaldın. Niye gelmedin inekleri sağmaya?
Sen çağırmadın ki beni.
Evet tabii. Tam makinesi anca gelir.
Sabri.
Efendim Semiha abla.
O niye sallanıyor la?
Yemiş.
Vallahi artık bu süt bitti, benimki gibi oldu bunlar. Sabri duyan mı? Benimki gibi oldu, daha süt kalmadı bunlarda.
Tamam, ötekilere bakar o.
Aha. Ha maşallah.
Maşallah. Bir kova süt vermiş.
Ha şimdi başkası hangisi sağlayacak?
Şimdi bunu bedün getir oğlum evden yok. beş on kilo yok.
Ha. Alo. Aha bunu döktürmeyelim de. Ha. Alo. Ölürüm sana ben. Ölürüm sana ben. Alo. Alo. Alo ne kadar tatlı ne kadar. Lan çok tatlı ya la.
Alacağım hiç bir dakika.
Oh.
Söyle
Oh.
İçim bir ara bir.
Yerim seni ben yerim. Anam bu erkek mi kız mı?
Kız, erkek o.
Kız mı? Ana benim gibi mi la? Uş, çok tatlı çok. Onu hani bu mu?
Oğluşumu da sevdi ha. He.
Onu seviyoruz zaten. Geçiyor bizim orada. Ay. Ana bu erkek herhalde.
He, o da oğluşu.
Bu bunun mu?
Bunu.
He. Aha çiş yapıyor. Oy. Hani getiriyor mu çocuk kova?
He getireyim.
Ha. Ana. Anam Sabri kardeşim. Ne kadar güzel la.
On kilo içiyor.
Oy.
Meleğin gel sen.
Ana. Ne? Kim dedin sen?
Eren'e çağırdım, Eren'e.
İnan adı mı Melek?
<laughs>
Vallahi melek gibiler ha, ablam gibi değiller şeytan.
Semoş.
Ana!
Ablan geldi, Eren gel.
Ana!
Kız sen nereye düştün?
Ben düşmedim, geldim.
Ben seni aradım ya he.
Abla çağırdı.
Aradın mı?
Çantanı aldım, şalını aldım.
Ana!
Sen burada ne yapıyorsun?
Ben bugün gezdim biraz da. Sabri kardeşim de geçerken dedi anası bir yere gitmiş. Etme eyleme dedi, ineğimi sağ dedi bana.
Sağ bakayım, sağabiliyor musun?
Sağdım ya ha.
Çağırdı baksana.
Bir kova.
Gel.
Maşallah.
Ha hangini sağacak şimdi? Vallahi onu onda şey yok.
Hoş geldin, gel tam hanıma gel, sen de gel.
Sabri. Ana siz ikiz mi gezdiniz bugün?
Ana. Sen aradık ya.
Aa, ben e, gezeyim dedim biraz ırmak kenarına gittim de. Sabri vallahi bu beni vurursa Allah canımı alsın benden çekirdek kadar parça bulamazsınız.
Yok yok.
Kur'an çarpsın yalan söylerse. Maşallah oğlum bunun cinsi ne la?
Simenter bunlar.
Ne?
Simenter.
Simenter mi?
Ha.
Beni sünepe yapar Allah canımı alsın koduğu gibi dekmi.
<laughs> Yapmaz gel.
Vallahi.
Ha gel.
Vallahi ben korkuyorum bu.
Yok yok, bu da ben önümde durur.
Sabri etme eyleme bak oğlum.
Ben dururum önünde.
Beni bekleyen uşaklarım var ha.
Ha tamam sağ ol hadi. Bekliyorum ben.
Elle sen önce memesini sen elle. Oğlum val Allah can yok Sabri vallahi o göt yok bende. Kardeşim beni bu işe bulaştırma sen. Çok büyük benim kadar boyu maşallah baksana yedi bin kere. Sahip mi abla?
Korkma korkma, sağ sağ sen yaparsın bunu.
Ya dekmi yerleştirirse bak.
Bir şey olmaz.
Senin dekmüne de benzemez Allah canımı alsın.
Dur dur.
Gel.
Sabri bir daha elle kardeşim benim hadi.
Gel gel korkma gel.
Hadi hadi dur. Oğlum bak beni koklar da.
Korkma korkma. Maşallah maşallah sen neler biliyorsun böyle ya.
Oğlum.
Yapıyormuş da haberimiz yokmuş.
Sabri ben Allah canımı alsın titriyorum ben.
Efendim? Korkma korkma sağ otur.
Çok büyük oğlum cüssesinden korktum lan bu ablamdan da iri. Vallahi o... Ama o benden işi yok bunun. Kızım.
O yemiyor sen ye sağ sağ.
Sabri bunda... Bunun şeyleri de memeleri de vallahi kuru la benimki gibi. Sabri. Ne oluyor bu? Yok ki oğlum bunda süt bana emmiş bunu.
Var mı?
He var mı?
Emmemişti. Büyük attım ben niye?
Yok.
Sen çek o indiriyor.
Bu süt niye çarp oluyor? Bununki eğri gidiyor la. İkisini bir sıkınca. Ana. Abla.
Hayır.
Sabri sütleri bana verecek.
Sağ veriyor sağda hazırlıyor ya sağ.
He he.
Doldu bak doldu ha. Temiz bakalım daha çok var.
O ne ki? Acemi gibi tutuyorsun aynen. Hele hele öyle inek mi sağlamış? Kız karıştırdın mı sen? Bak bak ıslatıya bak kolay iş yapıyor bak bak. Bak. Niye pozisyona bak. Çöksene.
Ben dizlerimle çökemiyorum.
Hel.
Sehmeni getir olsun oğlum Kadir yengen dışarıda.
Sekmen getirin kadının altına.
Sehmeni getir olsun.
E ben bırakmadım süt aldım hepsini. Ay vallahi ne güzel Sabriler çok şanslısın.
Koruk boşanmış.
Bak bak ıslat kuru kuru yapmıyor bak ıslatıyor da öyle yapıyor kaygan olsun diye.
Olsun. Emsin oğlum ben.
Bak
Şimdi şunu da Şükrü abiye sağdıralım.
Yok o sağmaz.
Tamam.
Şimdi bunu sabahına bırak oraya, bunu sabahına verelim.
Heh. Getir koy altına.
Yok yok, şunu sabahına verelim.
Aferin.
Bırak abi.
Yap. Yap. Yok.
Gördün mü sen hoş?
Gördüm.
Nasıl kalkıyormuş?
O da, o da usta ha.
E ben aldım bir kovasını herhalde.
Tam ustası.
O şimdi başak yapıyor orada.
<laughs>
Ay. Em oh afiyet olsun. Oh ben de emin mi? Birini de bana ver. Ana ne kadar tatlı. Niye dövüyor bu?
Sabri sen kendin makine mi bunları?
Niye istemiyor?
Aha, makine takıyorum abi, orada makine var.
He.
Daralınca takıyor. Dar bazen baş, herkes sağ balıyor.
Aha bunu sağmamıza gerek yok Sabri.
Yok.
Aha bu sağıyor anasını.
Bu, bundan bunu danası sağmış.
Ay ölürüm ben size. Kurban olurum ben size. Ama annesi izin vermiyor. Aa. Niye?
Çok eminim vermiyor.
Çok emmişti.
Çok mu emmiş?
Kapı dışarıda emiyor mu?
Aa.
Şimdi emzirir.
Demek sen makineyle sağıyorsun, bazen de annen sağıyor, değil mi?
Ha ha.
Sen olmayınca annen mi sağıyor?
Komşular sağıyor dışarıda.
Ana sen beni çağır mi? Ben daha buralardayım.
Tamam. Evet sen gel.
Tamam. Ana yerim ben onun ağzını. Ne kadar tatlı la. Vallahi cennette siz ha. Bunlara bakmak vallahi. Ay cenneti yaşıyorsunuz resmen hele.
Kim, kimse bakamaz bunlara benim gibi.
Hayır. Kovma. Bırak emsin. Annesi emsin annesi.
Ana, bunun danası yok mu?
Oy bu da çok tatlı ya.
Koy biri.
Vereceğim de sağsam iyiydi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu, bunu sağacağım mı Sabri?
Sağdım gör.
Yok abi bunu sağ.
Sağdım gördün mü?
Sağdın abi. Şunu da sağ da bak parmak şeyi doldu.
Ha gördüm gördüm Kadriye abla.
Bak şeyi doldu.
Kadınlar olsun ha.
Aha abone otur abisi gel gel.
Ana bak bak.
Gel.
Yapar mı?
Yok yok.
Bana kızdın mı ablacığım?
Kızmadım gülüm, seni böyle mutlu görünce.
Hadi şunu içeyim.
Ana. Sana ye sana ya.
Evet, o, o yedi bırak ya.
Ay çok tatlılık ya.
Evin nane vereyim mi?
Yok daha verme, o çok yedi.
Ana.
Otur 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 otur.
Bayıldım şuna, bayıldım. Saatlerce izlerim bu manzarayı, saatlerce. Hiç bıkmadan, usanmadan.
Ayağım biraz.
Ben bu gece burada yatayım vallahi bunların içinde.
Ha bu bak bu.
Kim nerede?
Bak Sadilat yahu bak, vallahi hiç iyi niyeti iyi değil o. Ono bak. Allah'ım yerim onun dilini, yeri. Yerim onun dilini ben.
Tamam aldım. Oyna Sağdın mı?
Onun danası sağmış.
He.
Sabri la. Şurada öküz var ya. Kadriye ablayı onların altına koyalım. Öküzün. <laughs>
Öküzde süt mü var?
Süt yok ama daha önemli bir şey var arkada kocaman. İki kilo varlar. Ay ne kadar tatlılar.
Onun danası mı o?
Hanginin danası? A, getir getir. Uy bak nasıl biliyor adresi, benim gibi aynen hemen masaya oturdu. Bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Uş, afiyet olsun. Ha kız bu, yakışıklı diyecektim.
Bu akşam akşamda yarın atarım.
Ay ne kadar tatlı, Allah'ım Allah'ım.
Konuşalım.
Annesi ona mama mı yapmış? Annesi ona süt mü yapmış? Oy annesi yesin onu, ben de annesini yiyeyim onun. Yemeyeyim ya. Lafta yiyeyim. Ana kesilmese bu hayvanlar keşke vallahi, hiç öyle bir şey olmasaymış. Ay çok tatlılar ya, kıyılır mı bunlara be? Ay şuna şuna Allah'ım kaşına gözüne kirpiğine kurban olurum seni yaradana. Hele. Oh hiç umrunda değil, aynen benim gibi çok acıkmış vallahi. Allah'ım bu manzarayı yemin ediyorum bütün gün bak. Değil yirmi dört saat elli dört saat izlerim hiç bıkmadan usanmadan. Bak. Allah Allah maşallah maşallah maşallah. Ay. Ana hasret kalmıştım be bu görüntülere. Vallahi Sabri kardeşim sağ ol la. Ay. Ne kadar tatlılar ya, ne kadar tatlılar. Dökme dökme. Benim gibi yiyeceğim din deli oluyor. Kendini kaybetmiş, acıkmış. Uş. Hele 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 hele. Oh oh.
Ver diye ver diye annesine.
Bulamadı, aşağı insin de buraya.
Kapağı kapanacak.
Ha? Süt ver anne diye, süt ver diye. Oy kafasını yedim seni. Uş. Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Ey kurban olduğum ya Rabbim ya. Ay. Ana maşallah ya. Hayran kaldım ya, hayran kaldım ya. Ay. Bu da benim gibi doymak bilmiyor. Geldiğimden beri emiye.
Ne?
Ana.
Sabri bu hangisinin danası?
O bunun.
Ha, hı yapıyor ya.
He.
Ay.
O da beni sağ, o da istiyor aynı.
Değil mi? Onun için ona yapıyor değil mi?
Ha, sütü, ha, sütünü istiyor.
İnek de çok korkutuyor.
Ha, istemiyor onu.
Ama al onu Sabri onun yanından, dövüyor onu o. Bu erkek. Bak. Ana. <laughs>
Niye korkuttun ablası?
Ay.
Niye korkuttun?
Yok korkmadı korkmadı, yabancıyım ya. Ya korktu ya yabancıyım kaçtı bilmiyorum ama gördü beni ya.
Yok yok.
Şuna baksana şuna.
<laughs> Çok tatlı ya.
Şuna bak.
Çok tatlı. Korktun mu sen aşkım? Ay. Tamam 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 aşkım, tamam tamam, korkma korkma, tamam. Tamam. Ay çok tatlı ya. Çok tatlı çok.
Tosun, Tosun. Tosun Paşa.
İyi hadi.